Havuz oluşturduk. Gazi Caddesi, Vali Fahri Bey Caddesi ve Hürriyet Caddesi. Bu burada alışveriş merkezlerinin e, yoğunluğu nedeniyle e, dört metrekareye bir şahıs düşecek şekilde, bu valilik tarafından alınan bir karardır. dört metrekareye bir kişi düşecek şekilde e, bir e, karar alındı. Eğer fazla yoğun olursa kapılar kapatılacak ve kontrollü geçiş sağlanacak.
H E S kodunuz var mı? Var abi. Bir alabilir miyim?
Gönder şimdi gelir o.
on yedi. Tamam hacı abi. Tamam. Bir dakika. Para kapı. Tamam. Maskenize dikkat edin. Maskenizi çıkarmayın. Kendi sağlığınız için. Geçebiliyorsunuz. H E S kartınızı söyleyin geçin.
Uygulamayı indirdiniz mi hanımefendi?
Sizin H E S kodunuz var mı? Gel buraya. Bu tarafa gel. Maskemizi çıkarmıyoruz. Tamam mı?
Bir telefonu sıkmadı ya.
Hmm, telefon numaranızı yazmanız lazım.
Hanımefendi H E S yazın.
Tamam.
Boşluk bırakın. T C kimlik numaranızı.
Tamam.
Bir boşluk.
Tıklayın bir seferde.
Kimlik seri nonun son dört rakamını şimdi siz yazın.
Ekran tamam, o zaman şey yap.
yirmi yirmi üçe gönderiyorsunuz. Otomatikten geliyor. Tamam mı?
Kodlayarak söyleyin bana.
Neyse fazla bekletmeyeyim. Siz devam edin.
E üç
Rahat.
R iki.
Mesafeyi açalım.
Evet.
Tamam.
Var mı?
Sağlık Bakanlığı'nın açıklamış olduğu haritada e, ilimiz vaka sayısı itibariyle e, mavi, sarı, turuncu ve e, kırmızı renkli haritada sarı renkliydi. Tabii bahsettiğiniz gibi e, o süreçten sonra bir kısım kısıtlamalar kaldırıldı malumunuz. E, illerin durumuna e, ilişkin olarak. İlimizde de hafta sonu kısıtlaması kaldırıldı biliyorsunuz. E, bununla birlikte bir rahatlık da sağlandı. Ee, özellikle yeme içme, restoran, kafe, kafeterya, e, pastane, tatlıcı gibi yerlerin de açılmasıyla birlikte vatandaşlarımızın e, doğal olarak yani kapalı olduğu günlerden de hareketle bir yoğunluk oluşturdu bu bahsettiğimiz yerlerde. E, bunun etkisiyle vatandaşlarımızın çoğunlukla hafta sonu kısıtlamasının kaldırılmasından kaynaklanan rahatlığıyla e, yirmilerde, on beşlerde olan vaka sayımız günlük itibariyle bugün itibariyle yüze kadar çıktı. Ee, biz tabii bunun böyle olmasını arzu etmiyor idik ama maalesef geldiğimiz noktada vaka sayılarının bu bahsettiğimiz e, mobilizasyon fazlalığından mütevellit e, sayının çoğaldığına şahit olduk. E, özellikle vatandaşlarımıza şunu söylüyoruz. Diyoruz ki Covid on dokuz koronavirüs halen etkisini, bulaşıcılığını ve öldürücülüğünü devam ettiriyor. E, rahatlık var diye düşünerek kontrollü sosyal hayatı elden bırakmamak gerekiyor. Ee, özellikle iş yerlerine, esnaflarımıza burada büyük görevler düşüyor. Çünkü dinamik denetim modelinde e, iş yerlerinin bağlı oldukları odalar, meslek kuruluşları yine e, bu anlamda e, kendi iç denetimlerini sürekli e, aksaksız bir şekilde yapmaları gerekiyor. E, vatandaşlarımıza e, bu süreçten sonra e, kontrollü sosyal hayata biraz daha fazla itibar etmelerini ve bir takım noktada e, dikkatlerini artırmalarını arzu ediyoruz. Yine temizlik, e, maske, mesafe hususları hala önemini devam ettiriyor, koruyor. Vatandaşlarımız eğer bunlara da dikkat ederse inşallah yine eski günlere sarı, mavi, ondan sonra beyaz inşallah tabloya geçmiş olacağız. Bu süreçte biliyorsunuz azar azar başladı ve çoğaldı. Çoğalımla birlikte, çoğalmayla birlikte e, bir kısım tabii esnafların, iş yerlerinin, e, vatandaşların toplu bulunduğu alanların işte taziyeden tutun düğüne kadar e, azaltıldığını, e, iptal edildiğini ve e, iş yerlerinin kapandığını biliyoruz. E, vatandaşımız bu noktada büyük sıkıntı çekti biliyorsunuz. Eğer e, bu rahatlığı, kısmi rahatlığı e, artık bitti diye düşünerek devam ettirirsek e, maalesef belirttiğiniz gibi eski günlere tekrar dönülebilir. E, ama bunu ümit etmiyoruz. Yani vatandaşımızın e, bu konunun e, öneminin farkında olarak e, tedbirlerini devam ettirmesi, eğer e, bir işi gitmeden yapabiliyorsa gitmemesi, bir taziyede eğer bulunmaması bir eksiklik yaratmıyorsa bulunmaması gibi ev ziyaretleri, buna benzer işte toplu yerlerdeki, A V M'lerdeki e, gereksiz kalabalıkların oluşmaması için e, dikkat etmeleri gerekiyor. Vatandaşlarımızın bunu yapabileceğini biliyoruz. İnşallah hep birlikte eğer tedbirli olur isek e, bu sıkıntıyı e, çok fazla zayiat olmadan, kaybımız olmadan atlatabileceğimizi düşünüyoruz. Bununla birlikte e, sayının artmasıyla birlikte, turuncu renge geçişimizle birlikte özellikle Gazi Caddesi, Vali Fahri Bey Caddesi, e, Ahmet Aytar Meydanı, Kültür Mahallesi gibi e, vatandaşlarımızın yoğun bulunduğu alanlarda HES kodu e, uygulaması yaparak bu geniş alanlara, toplu alanlara almayı düşünüyoruz. Bu da bir tedbir, bizim düşündüğümüz bir tedbir olarak bugün aldığımız bir karar. E, bunun daha ötesini tabii ki ümit etmiyoruz ama vatandaşlarımızın biraz daha e, sütten ağzı yanmışken yoğurdu da biraz üflemesi gerekiyor. E, Elazığ'ımız e, gerçekten aziz milletimizin, vatandaşlarımızın, insanların yaşadığı bir yer. İnşallah vatandaşımız bugüne kadar göstermiş olduğu duyarlılığı bundan sonra da gösterecektir.
Bence faydalı bir durum. E, çünkü sokaklarda e, yoğunluk çok fazla gün içinde. Bunun olması güzel bir şey. En azından biraz kontrol altına alınabilir bu şekilde. Ben de HES kodumu gösterip geçtim. Allah yardımcınız olsun. İnşallah bu illetten kurtuluruz en tez zamanda.